Bir hoca anlatıyor. Ölüleri yıkayan bir görevliydim. Bir gün yıkamam için bir cenaze getirdiler. Ben ki onca senedir ölü yıkayan biriyim. Ömrümde bu olay gibi başka bir olay yaşamadım. Adamı yıkamak için odaya girdiğimde benimle birlikte iki kişi daha girmişti. Aceleyle girip kapıyı kilitledikten sonra hocam ne olursa olsun kapıyı asla açmayın diye tembihlediler. Bu iki kişi ölenin kardeşleriydi. Ben yıkamaya başladım. Derken birden hızlıca kapı çalındı. Uzun bir süre hayal edemeyeceğiniz şiddette kapıyı çalmaya devam ettiler. Kim bu kapıyı böyle çalan yahu dedim. Adamlardan biri hocam sen yıkamana baksana böyle şeylere kafa yorma dedi. Kapıya o kadar çok ve o kadar kuvvetle vuruyorlardı ki kırılacak sandık. Kapıya vuran kişi ayağıyla tekmeliyor ve her ne olursa olsun kapıyı açmak istiyordu. Ben bu şartlar altında yıkayamam ki bu adamı. Ya açın kapıyı ya da yıkamayı bırakırım dedim. Yalvarmaya başladılar. Hayır hocam, n'olur tamamlayın yıkamayı. Ancak bu şartlar altında devam edemezdim. Böyle devam edemem. Neler olduğunu bilmem lazım dedim. Çaresizce kapıyı açtılar. İçeri öfkeli bir adam girdi. Gelen kişi ölen adamın oğluydu. Babasının yanına yaklaştı ve bağırarak Allah'tan başka vekilim yok benim. Sen, sen zalim bir adamsın baba deyip yüzünden tükürdü. Sonra da çıkıp gitti. Gördüklerim karşısında takatim kesilmişti. Yardımcılarıma siz yıkayın dedikten sonra oturup ağlamaya başladım. Adamın kardeşleri biz sana kapıyı açmayalım demiştik deyip gittiler. Adam yıkanıp kefenlendikten sonra defnedildi. Aradan günler geçti. Bir yerde adamın oğluyla karşılaşınca onu çevirip sordum. Ben ömrü hayatımda senin babana yaptığını yapan kimseyi görmedim. Neydi senin derdin bu adamla? Oğlu anlattı. Hocam benim babamın çok malı vardı. Allah onun rızkını genişletmişti. Kocaman bir ev yaptırdı. Benim 3 kız kardeşim var. Babam binaya 5 daire yaptırdı. Herkes kendi eşiyle ve ailesiyle bir dairede yaşıyordu. Ben de eşimle bir dairede kalıyordum. Ancak babam eşimi kendine hizmetçi bellemişti. Eşim hiç şikayet etmedi. Kendi anne babasına hizmet eder gibi hizmet etti. Ama babamın davranışları gittikçe garipleşiyordu. Bir gün bana bundan sonra bizim evde yaşayacaksınız. Karım bana hizmet edecek. Böyle yapmıyorsanız karını da al, başka bir eve taşınıp gidin dedi. Bir ay, 2 ay, 3 ay bu duruma sabrettik. Ama bana ve eşime gerçekten zulmediyorlardı. Sonunda oturup onlarla konuştum. Ben ailemi alıp başka bir eve taşınacağım. Size de bir hizmetçi tutup ücretini ödeyeceğim dedim. Ancak babam bu konuşmadan sonra gidip bütün mallarını kızlarının üstüne yapmış ve beni mirastan men etmiş. Ben de o yüzden gelip yıkandığı gün öyle davrandım dedi. Ona şöyle dedim. Her ne olursa olsun senin babana böyle davranmaya hakkın yok. Bu ne cüret. Bu ana babaya kötü davranmaktır ve Allah bunun cezasını dünyada iken verir. Sizin durumunuzda Allah babanı affetsin. Adaletsizlik bir babanın evlatlarına yapacağı en büyük kötülüklerden.
Kıyamet günü gelip de hakkını arayacağın vakit ne olacak biliyor musun? O gün kişi kardeşinden, annesinden, babasından, karısından ve oğullarından kaçar. Adaletsizlikten sakının ve korkun. Adaletsizlik en büyük zulümdür. Ana babaya kötülük etmekten de sakının. O cezasından asla kaçış olmayan en büyük günahlardandır. Kul hakları içinde en mühim olanı ana baba hakkıdır. Allah ve Resulüne itaatten sonra ana babaya itaat gelir. Çünkü anne ve babalarımız varlık sebebimiz ve veli nimetimizdir. Maddi ve manevi hayatımızı inşa eden müstesna fazilet abideleridir. Bir anne yüreği ve kucağı, çocuk terbiyesinin yapıldığı muhteşem bir dershanedir. Aile yuvası, çocuğun istikbalini şekillendiren ilk eğitim müessesesidir. Dolayısıyla anne ve babaların evlatları üzerindeki hakları sayıya gelmeyecek kadar çoktur.